Arkadaşlar merhaba, ben Erkan Parlak. Bugün sizlere kendi yazmış olduğum ziyaretçi takip programını tanıtacağım. Öncelikle Qt Designer üzerinden kendime bir arayüz oluşturdum. Ziyaretçi bilgilerini içeren bir arayüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adı, soyadı, firma, cinsiyet, kimlik no, giriş tarihi, çıkış tarihi ve bu bilgilerin yazdığı bir tablo olmak üzere. Bunun haricinde kayıt ekle, çıkış, güncelle, kayıt sil, kayıt listele, kayıt ara gibi butonlarım var. Arayüz oluşturulduktan sonra kodlama kısmına geçtim. Python üzerinden kendime bir veri tabanı oluşturdum arkadaşlar. Daha sonrasında butonlarım için kod blokları oluşturdum. Kayıt ekle butonum için gördüğünüz gibi oluşturduğum kod bloğu, kayıt listele butonu için, çıkış butonu için, kayıt sil butonu için, kayıt ara butonu için, e, güncelle butonu için arkadaşlar doldur adında bir kod bloğu yazdım. Bu şekilde arkadaşlar. Programın nasıl çalıştığına bakalım. Kod kısmını, kod kısmı hakkında bilgi almak isteyenler rapor kısmına bakabilirler arkadaşlar. Orada istedikleri bilgilere ulaşabilirler. Video uzamasın diye bu şekilde e, burada fazla bilgi vermek istemedim. Programı çalıştıralım. Öncelikle kayıt ekle butonunu test edelim. Hemen bir kullanıcıyı kaydedelim. Bilgilerini girelim arkadaşlar. Kimlik numarası. Random sayı yazıyorum. Hızlı olsun diye. Muhasebe bölümünde çalışsın. Hakan Taşçı'yı ziyaret etsin. Araç marka. Bunlar arkadaşlar daha çok güvenlik departmanında e, yazılabilecek bilgiler. Araç marka, araç plaka. Ziyaret sebebi açıklamaya şimdilik boş bırakıyorum. Hızlı olması bakımından. yirmisinde giriş yapmış olsun, yirmi birinde çıkış yapmış olsun arkadaşlar. Kayıt eklediğim zaman görmüş olduğunuz gibi kaydımız eklendi arkadaşlar. Kayıt ara butonunu test edelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aradığımız kişi program tarafından karşımıza çıkartıldı. Kayıt listele butonuna bastığımızda ziyaretçilerin bilgilerini görüyoruz. Onun haricinde kayıt sil butonunu test edelim. Kaydı silmek istediğinizde emin misiniz diyor. Evet diyelim. Gördüğünüz gibi kaydımız silindi. Güncelle butonunu test edelim arkadaşlar. Buradan herhangi bir şey yazalım. Güncelle diyelim. Evet diyelim. Buradan gördüğünüz gibi firma adı değişti arkadaşlar. Program bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.